Hazır mısınız? Başlıyorum o zaman yavaş yavaş. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok eğlenceli bir video ile karşınızdayız. Şimdi Efe ve Rüya dans edecekler. Dans bitim. Biri spor yapıyor, biri dans ediyor. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Hazırlanıyorum.
Şimdi size bazı sorular soracağım, tamam mı? Ay ya da penaltı atışı mı yapsaydık ya?
Hayır ya, onu direkt yener Efe.
Doğru, haklı söylüyorsunuz. Soru soracağım. 5 tane soru soracağım. Soruların doğru cevabını bilen kazanıyor. Kaybedene cezam
Acı biber üstüne en acı biber.
acı biber değil. Korkunç lollipop yiyecek. Dil boyu, el boyu, her yeri boyayan bir lollipop. Hazır mısınız?
Elimi boyuyor.
Bakalım nerelerinizi boyayacağız. Rüzgar, şimdi onlara korkunç bir oyun oynatacağım. Senin ağzına ne oldu böyle? Çikolata mı yedin sen? Afiyet olsun.
Bu da üçüncü oyuncu.
Bu da oyuncu.
Tamam peki.
Görüşürüz.
Ayıcık, ilk senle başlıyorum. İlk sorum geliyor. Türkiye kaç bölgeden oluşur?
85.
Bölge. Söyle Efe, sıra sende.
181.
181 mi? Kaç bölge dedim. Bunu bilmiyor olamazsınız.
Bölge derken nasıl?
Türkiye.
8. 8.
Yaklaştın ama değil. Sıra sende.
7.
Ve Efe doğru bildi. Bölgeleri sayalım. Sayalım mı?
Asya, Avrupa,
Sayalım çünkü bilmiyorum.
Ben sayıyorum o zaman. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Karadeniz bölgesi.
Akdeniz bölgesi, Karadeniz.
Ve ilk soruyu kazanan Efe oluyor. İkinci soruma geçiyorum hazırsanız.
Bu arada buraya hiç tarihsel bilgim olmadığını <laughs> bırakmak istiyorum.
<laughs> Bu tarihte bu coğrafya.
Coğrafya bilgim olmadığını.
Coğrafya devam ediyorum. Burada aradan bir tabii geçiyor.
Ben <laughs> boya taşıyorum şu an çocuklara.
<laughs> Şu an boya gidiyor. İkinci sorum geliyor. Yine coğrafyadan sorayım mı size?
Evet. Hayır hayır hayır.
Türkiye'nin en batısındaki il, parmak kaldırıyorsunuz bu sefer.
Parmak kaldırarak.
Batısındaki il. Efe sendeyim.
İstanbul.
Bilemedin. En batıdaki il.
Batı Yunanistan.
En batı. <laughs> Yunanistan Türkiye'de değil.
İzmir.
Buldum.
Bildin Efe. Helal olsun sana.
Çünkü batıya doğru İzmir'in şeyinde Yunanistan olduğu için kopya verdi bildiğin.
İki. En sonda. Aynen. Devam ediyorum. Bir şey söyleyeyim. Edirne mi acaba en batıdaki? İzmir diye biliyorum ben. Böyle boylam. Neyse ya, benim de şu an coğrafya bilgim, ben de kendimi bir sorguladım. Devam ediyorum. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın? İstanbul'un fethini kim yapmıştır?
Fatih Sultan Mehmet.
O Rüya mahv, Rüya ziyan.
Peki 1453'te mi yapılmıştı?
Mahvoldu Rüya. Aynen 1453'te. Devam ediyorum. 3'te 0 Efe. Sanki bir şey söyleyeceğim. Rüya lollipop'u yemek için bilmiyormuş gibi, yapıyormuş gibi bir hissiyat geldi bana.
Yemin ederim bilmiyorum.
Devam ediyorum o zaman bir sonraki soruya. Türkiye coğrafyadan devam ediyorum. Türkiye iki kıtanın arasındadır. Bu iki kıta hangi iki kıtadır?
Bu biraz zor oldu. Evet.
Birincisi Asya.
Öbürü.
Avrupa.
Ay bu 1-1 kabul ediyorum bunu. İkiniz de bildiniz. Aferin ama size. Kaç oldu? 4 mü olduk şu anda?
Ben Asya'dayım.
Dördüncü soru.
O Avrupa'da.
4-1. Devam ediyorum hazırsanız. Sorum geliyor. 30 çarpı 30.
What the hell?
Buradan Tubi yeniden <laughs> geçiyor.
Ben İzmir'e doyamadım.
30 çarpı 30. 30 çarpı 30. 30 çarpı 30.
Bir saniye buldum. Buldum.
Söyle, söyle, söyle.
900.
Aferin sana. Matematikte Rüya öne geçti.
Matematikte benim gibi oğlum.
Coğrafyada Efe. Biri sözelci, biri sayısalcı ve devam ediyor yarışmamız.
Dilek sayım. Neyse ben niye tartışıyorum o kadar?
Bir sonraki soruma geçiyorum hazırsanız eğer.
Ben sen dediğinde benim bir haber aydınlanma yaşadım bir anda orada.
Aydınlandım. Gerçek anlamda bir aydınlanma yaşadım.
Oradan gizli kamera çekiliyor.
Ya Derya gelme buraya. Şu an yarışma içerisindeyiz.
Gizli kamera.
Biraz da tarihle devam ediyoruz.
Yay!
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış tarihi.
23 Nisan.
1900.
19.
O Samsun'a çıkış. Evet dedi o da ya. O Samsun.
1919 değil mi?
19 Mayıs 1919. 23 Nisan sonu.
1929.
Hayır.
Kim yakın şu an?
Şu an ikiniz de çok, 1919 daha yakın. 23 Nisan 1900 söyle Efe.
1910.
Değil. 23 Nisan 1920 dedi ve Tube kazandı Lollipop'u.
20.
Şaka şaka, Tube'ye vermeyeceğim tabii ki de. <laughs> Tabii ki de sana vermeyeceğim.
1920 ilk ben bildim.
1920. Hayır, Rüya bildi bunu.
1919 dedi o.
Ondan sonra 20 dedi sen.
Ha?
Tubi de dedi ya.
Ben 20 dedim. 20'yi ben dedim ya.
Ben bugün ikinci oldu. Tuğba ile Rüya'yı karıştırıyorum. Az önce Tuğba yanıma geldi. Sen sandım sarılacaktım biliyor musun? Annem hoş geldin diye.
Evet, ne kadar benziyoruz görüyor musun? Gel buraya bak.
Bak.
Kırk burnundan düşmüş.
İkiniz de beyaz giydiğiniz.
Saçlarımızın rengi bile aynı.
80 milyon farkı bulun.
<laughs>
<laughs> O zaman bir şey söyleyeceğim. Rüya'nın yenildiği çok açık belli. Lollipop'u yemekle başlayalım mı?
Ben bu kadar coğrafya bildiğimi bilmiyordum. Ben bunu
Vallahi helal olsun sana. Gel bakalım açalım önce, bekle. Yemeğe çok hevesli olan Rüya arkadaşlar koparttı sapını. Yalnız içinde küçük bir plastik parçası olabilir. Dikkat et. Çıkart bakalım dilim. Al.
Bir de rüya ben
Bakalım. <laughs> Bakalım dilim mavi olacak mı gerçekten? Tadı nasıl?
tatsız.
Efe sen yiyebilir misin mesela?
Yerim.
Vallahi getiriyorum o zaman. Sana da getiriyorum.
Yiyemem ya.
Getiriyorum, getiriyorum. Sana getiriyorum. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Evet Rüya çıkart bakalım. Ne oldu? Dur dur. Annem. <laughs> Rüya ağzındaki tükürüğü yut. Şekeri bir çıkarıp bakalım. <laughs> Oğlum de dur. Ayıcığın da üstüne oturmuş burada. <laughs> Efe şu an ayıcıkla çok benziyorsunuz. Biraz sonra bir yarışma daha düzenleyeceğim size hazırsanız eğer. Ya bir dur.
Rüya hadi merak ediyorum. Hazır mısın? Sen de dilin mavi mi? Bir şey söyleyeyim mi? Mavi görünüp yeşil oluyormuş bir de. Aç hadi göster. Hadi ya. Boyandın mı boyanmadı mı? Yarışmanın sonucuna göre şimdi Rüya, ay ya Rüya.
Avatar oldu ya.
Rüya dişlerin bile mavi. Bakayım ve vallahi dişlerin de mavimsi mavimsi. Çıkart bir dilini. <laughs> Bize ne oldu böyle bugün? Çıkart bir dilini. Yemin ediyorum Şirine'ye dönüştün şu an.
Şöyle olur ya.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu videoyu ağzı dolu olduğu için Rüya bitirmedi. Sen bitir diyecektim. Efe sen bitir. Videomuzu beğendiyseniz.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı.
<laughs> Bir dakika şimdi sen girme. Efe bitir video.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok öpüyoruz. Görüşürüz.
Şimdi hani Efe bu kadar zamandır şey yapıyor, unuttu sandım. Videomuzu beğendilerse ne yapmalılar yani? Hani bunu bize bildirmek için yorum yazın beğendik diye. <laughs> Bakayım diline son defa. Gene gitti.